İngilterede araştırıyor bir dizi kundaklama kuleleri, mobil iletişim ile ilgili olabilir bir teorileri hakkında yayılmasında coronavirus. Son zamanlarda sosyal ağlarda aktif olarak yaymak hakkında bilgi, dağıtım coronavirus Çin Wuhan nedeni şehrinde başladı dağıtmak için A kuleleri beş G. Savunucuları bir teori olduğuna inanıyorum, özellikle elektromanyetik radyasyon zarar verir. Bağışıklık sistemi için bir kişi yardımcı olur penetrasyon virüs vücuda. Sonra bu bilgiler yayılmaya başladı. Zaten birkaç İngiliz bölgelerde sabit yanma kuleleri mobil, özellikle Birmingham, Liverpool ve birkaçı Melling. Aynı zamanda, yazdığı gibi T V G, tüm kuleleri, bölümü, hasar, dağıtırlar sinyal beş G. Örneğin, kule Birmingham sağlayacak bağlantı iki G, üç G ve dört G. Ben öfkeli insanların ne zarar altyapısı için gerekli olan mücadele, bu acil bir durum, dedi müdür, Ulusal Sağlık Servisi.